الو، مساء الخير.
Şam Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Doktor Bessam Ebu Abdullah, Ulusal Kanal'a Suriye'nin kuzeyindeki durumu anlattı.
هلا عم تسمعيني؟ حاول احكي.
Abdullah, P K K'nın Suriye kolu P Y D'nin açıklamalarının gerçeği yansıtmadığını ifade etti. Abdullah, Suriye'deki Kürtlerin bölünmeyi kabul etmediğini, ayrılıkçıların çok küçük bir grup olduğunu açıkladı.
في سوريا هن جزء من المجتمع كما هم الأكراد في تركيا جزء من الشعب.
Kürtler Suriye'nin ana unsurlarından biridir. Ayrılmış falan değildir. Çok küçük bir bölüm kışkırtılmış gibi görünse de Suriye'deki Kürtler bu ayrıştırma planına uymayacaktır.
وبالتالي محاولات استخدام الأكراد كجسر ضد أبناء المنطقة هذا الأمر مرفوض على الأقل بالنسبة لنا في سوريا.
Burada hedef Kuzey Irak'la Kuzey Suriye'yi birbirine bağlayıp Türkiye'nin değil ama Tayyip Erdoğan'ın kişisel olarak faydalanabileceği bir oluşum, bir kurtarılmış bölge yaratmak.
الشارع الكردي ليس موحد في سوريا كما يتصور البعض. هناك نعم قوى دفاع شعبي في المناطق القريبة من الحدود التركية، وهذه القوى تدافع عن نفسها كما هي في
Bu hiçbir zaman başarıya ulaşamayacak. Çünkü Suriyeli Kürtler bu projeye uzak durur. Onlar vatanlarını seviyor ve vatanlarını korumak için Suriye ordusuyla birlikte hareket ediyor.
هناك نحو أو اقتطاع جزء من سوريا. هذا الأمر لن
A K P Türkiye sınırlarını El-Kaide'ye teslim etti diyen Abdullah, Akçakale'de yaşanan terörist saldırıdan BOP eş Başkanı Tayyip Erdoğan'ın sorumlu olduğunu vurguladı.
رئيس وزراء تركيا أنهى الدعم تنظيم القاعدة وعبر ترك الحدود بين البلدين
Akçakale'deki saldırıdan A K P hükümeti sorumludur. Başbakan Erdoğan Türkiye sınırlarını El-Kaide'ye teslim etti. Başbakan Erdoğan Büyük Orta Doğu Projesi'ni üstlenmişlerdir ve bu olaylar bu projenin bir sonucudur.
التي كانت تنعم بالازدهار الاقتصادي للشعبين طيلة سنوات، وكان وكان السوريون والأتراك يلتقون في الأعياد.
Ama terörü destekleyen her el mutlaka bir gün o terör saldırısına maruz kalır.
فلماذا حولنا هذه الحدود إلى
Akçakale'deki durum budur. Sınırları teröristlerle doldurmasalardı bu olay yaşanmayacaktı. Şu an Türkiye çok büyük bir tehlike altındadır.
حتى الآن إسرائيل لم تعلن المسؤولية.
Bessam Ebu Abdullah, İsrail'in Suriye'ye son saldırısını da değerlendirdi. Abdullah, A K P hükümetiyle İsrail'in Mavi Marmara tazminatı konusunda başlayan görüşmeleriyle aynı döneme gelen bu saldırının A K P-İsrail ittifakını ortaya koyduğunu söyledi.